Retinoik asit kullanan hastalarımız krem formu olur, serum formu olabilir veya bizim sistemik retinoid dediğimiz işte Zoretanin, Aknetrent gibi ilaçları kullanan hastalarımızın çok sorduğu bir soru ya da merak ettiği bir konu var. Hocam bu ilaç cildimi inceltiyor mu veya inceltti? Böyle bir şey kesinlikle yok. Çünkü retinoik asitler hücre yenilenmesini hızlandırdığı için cildinizi yeniliyor. Ölü hücrelerden arındırıyor. Kolajen ve elastin sentezini arttırarak daha sıkı, daha canlı, daha parlak bir cilde sahip olmanızı sağlıyor. Ha, ilaçları bu tarz içerikleri kullanırken cildinize biraz hassasiyet, kızarıklık, tahriş olduğu için daha doğrusu hastalarımız bunu hani cildim inceldi şeklinde yorumlayabiliyor. Hayır, bazı kişilerin cildi hassas olduğu için bunları görebiliyoruz. Bazen ilaçları yanlış kullanabiliyor hastalar. Biz zaten retinoik asitli ürünler önerdiğimizde her zaman güneş koruyucu ve nemlendirici kullanın diyoruz. Kullanmalısınız. Yani benim söylemek istediğim özetle retinoik asitler kesinlikle cildinizi inceltmiyor. Tam tersi cildinizi yenileyip canlandırıp parlatıyor.